Evet, WordPress'teki kurulumumuzu tamamladıktan sonra şimdi admin paneline geliyoruz. Admin panelinde çalışmaya başlayacağız. İlk olarak sağ tarafta selamlar admin dedi. Burada profilinizi düzenleyenizi tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma profil sayfası geliyor. Buradan tercihlerimizi yapabiliriz. Yazarken görsel metin editörü kullanıp kullanmamak üzerine bir tercih var. Burada görsel metin editörü varsayılan olarak kullanılıyor. Bu metin, metin editörü ile yazılarımızı renklendirebiliyoruz, şekillendirebiliyoruz. Eğer bunu kullanmak istemezseniz buradaki kullanma seçeneğini seçebilirsiniz. İkinci olarak yönetici renk şeması var. Burada kahverenginin tonlarında, gri'nin tonlarında bir renk paleti var. Bu palete göre renklendirme yapılıyor. Eğer gri değil de mavi isterseniz mavi seçebilirsiniz. Örneğin ben şimdi maviyi seçtim. Kısa yollarla ilgili seçenek var. Bunu etkinleştirebilirsiniz. İsterseniz de kısa yolları seçebilirsiniz. Hemen bakarsak WordPress'te kısa yollara. Burada çeşitli kısa yollar var. Bunları kullanabilirsiniz. Kullanıcı adımız diyor. Bu adı değiştiremezsiniz diyor. Buradan kullanıcı adımızı değiştirmemize izin vermiyor. Adımızı soyadımızı yazabiliriz. Adımızı soyadımıza RC eğitim diyeceğiz. Kullanıcı adı diyor gerekli olan. Buna da RC eğitim diyeceğiz. Herkes tarafından görülecek adı da RC eğitim olarak seçiyoruz. Burada ayak kullanıldığı için buradaki... Form alanına girdiğimiz bilgi hemen buradaki alana eklenmiş oldu. Buradan RC eğitimi seçiyoruz. Girdiğimiz yazılarda RC eğitim görünecek. Üst tarafta da RC eğitim görünecek. Admin ise sadece girişte kullanacağımız kullanıcı adı. Bu, aslında bu kullanıcı adına giden bir kısa yol olarak değerlendirebiliriz RC eğitimimizi. Bizim gerçek kullanıcı adımız hala admin. İnternet sitesi dedi. Burada internet sitemizi HTTP diyoruz. ve rcegitim.com diyoruz. E-postamız var burada rc@rcegitim.com. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Çeşitli erişim bilginizi de buraya yazabilirsiniz. Örneğin biz Google Talk için rc eğitim diyoruz. Yahoo için ve diğer sistem için herhangi bir bilgimiz yok. Biyografik bilginizi yazabilirsiniz. Bu alan herkes tarafından görülebilir buraya RC eğitim ücretsiz eğitimler üreten bir ekiptir diyoruz. Parolamızı değiştirmeyeceğiz. Şimdi profilimizi tamamladık. Profildeki kişisel tercihlerimizi tamamladık ve profili güncelle Buradaki parolayı sadece parolamızı değiştireceksek yazıyoruz şu anda profilimiz güncellendi renklerimizi aldı ve ilk ayarlarımızla burada gördüğünüz gibi Recep Eğitim yazdı